E, şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Adam öldürme suçları T C K seksen bir ve seksen ikinci madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, ikinci cinsel saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir. Birçok kez kanun istisnalarını izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş. Fethi Öz, bu bendimiz veya beylerimiz bana da gönderdi Batı kesinlikle. Ee, burada bu örgün ve çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifinin yasalaşmasını bekliyoruz ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. E, hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bakın ne aldı Times evde okuyacağı. Hadisi çok kısa. Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Twitter'dan şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bunu iyi gösteriyor. Olağanüstü bir mekkan araya yarayan bu tümü çok tehlikeli bir şey. Ya beklenti olması tutuldu. Bader oluşturun ayağını seçim gibi şu an bir seçim ortamı yok ama hangi haber kanalı açsanız seçim konuşunuz. Şimdi burada bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor. Biz buralardan mesela da böyle konuştuğum için çok da verebilirim sosyal medyada. Şimdi var mısın neden böyle bir şey? Hayır şimdi bana da yayınlar. Yani biz yani kelimeleri özenle imza ediyoruz. Onlarla yani bu ki bu cermul yolu kullanı elde edenler ya malum Türk'ten çıktı varsa. Evet. Şey daha var. Ee, o da bu konuyla ilgili, bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza hukukçusu Profesör Doktor Adem Sözer Boçabelli yaptığı bir değerlendirme diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenleri bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor. O eskiden vardı. Tecavüzcüyle evlendirme oldu on sekiz yüz beşte yeni Türk Ceza Kanunu'nda kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor. Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade edilmiyor ama başka soruların arkasına gizlenerek e, yine geri getirilmek istiyoruz. Bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Bakın biz üç sene önce de bunu yaşadık. Biz asla ve kat'a geri dönüşün demiyoruz. Biz asla ve kat'a filmlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaptılar Fatma Bin'in suçuna. Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu denetim meselesi çok basit ya. Beş beşi bana bırak eşan eday orar evet. Ay ya mahallesine butlarına girer komşusunu sorarsın. Er kadı kodası hevelimdim. Babalarından çocukları biz sen kimsin atıyorsun sekiz yıl adam değil kadın dışarıda mı? Yani bu adamıdır bunun sana vur bu diyor. Ama bakın bizim kastımız bu değil. Biz diyoruz ki asla ve katla tecavüzcüyle evlendirme değil. Benim kastım üç yüz yetmiş dokuz ayna bağlı platform dernek kurmuşlar. Bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötü yolu düştüm diyor bir tanesi. Bunlar çok acı şeyler. Evet. Bu üç tane dört tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil. Ama bir daha söylüyor.
Bırakın bunu Fethi Yıldız'a tek kişi, bırakın bir tane adama, ya bunların gücüne ne kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz. Hukukçularımızı, mekinlerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce ya hakaret alıyoruz. Hadise bu değil. Hadise bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yere kafamızı çevireceğiz, gözümüzü yumacağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir milat oluşturmak bu kadar mı zor Mehmet Akif Bey? Ne kadar yirmi üç bin e, küsur çocuk evlilik varmış. TÜİK verilerine göre yirmi üç bin dokuz yüz doğrudur. Daha ötesini hatırlarsanız burada biz bunları konuştuk. iki bin on yedide hastanelerde gizlice bunlarla ilgili valilikler. Tabii ki ayarı bilmeyen on beş yaşının altında evde yaş buçuğu bir olan yaptı. Evde doğumlu anlatıldı. Evde doğum, evde doğumlar işte öyle bir ülkede kanayan bir yarası. Mehmet Akif Bey. Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben e, Cem kardeşime gösterdim. Bir O E C D listesinde kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkeleri diyor O E C D rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye. Böyle bir şey olmalı yani adıma erdim de yakın her gün her saat bakın yani harcayla istediği yapsaya çıkarsınız. Eğer burada yani en yüksek ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi bin tane Artemis amcası üç yüz elli bin tane şizo yüzü mu? Son yıllarda artıyor. O yüzden de bir artış beşileri düzenleme yapıldı. İstanbul sokakta oluyor da arıyorum meydan ya peyfen badım. Hadise çok affedersiniz, hadise düzenleme neyim? Hadise bizim beyinlerin adı yapmıyor şöyle şöyle oluyor çünkü mesela bunu olay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde agresifleşiyor. Hayır şöyle durmuyor. Bakın üç yüz bin ayar dönüp ben bunun ben bunun eğitimini öğrendim. üç yüz bin altı bin iki yüz seksen sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki verilecek. Neresi veriliyor? Bakın ben buna karşıyım. Delilsiz zorla uzaklaştırma kararı olmaması lazım. Kadın nazus umade ediliyor. Sistemi diyor ama çağırıyor bakın. Devletin sandığı hakim karar veriyor, adam açıyor. Ya ifade ediyor, kolunu çağırıyor. Diyor ki ya bu kadına elli metre yaklaşıncasına adam bundan naza gelip gidip karıyı mı kesiyor? Hayır ne? Adamı zaten bilinç altında ona vandalist bir şekilde eza vermek, göndermek ne? Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bu yıllar düzenlenen analizinde her yıl. Bizim paylaşanız ve etmezeriz de şu on sekiz yaşının altındakine çocuk diyeceğiz bir. Onun tavukları bu sebeple de bu sebeple de kadınla erkeğin medeni hayat oldu içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz ki bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz e, erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız böyle toplumsal alanda çok gittiğimiz de su burası oluyor. Çok az vaktim kaldı. Birer cümle istiyorum. K Y K'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizi sordunuz mu? Böyle bir af beklentisi var. Tabii e, bu konuda bir netlik var. Güncel konu bu olduğu için e, K H K'larla ilgili herhangi bir şey görüşmedik kendisiyle. Yani ben size kendisine şöyle olarak iletmedim. Ama şu var. E, daha önceki konuşmalarımızda K H K'ların bir af ihtiyacı yok. Yani K H K'lar değil. Ben de bu yerlerimiz var. Daha yapılır denize okbalı düzenleren yıldız şondaki K H K'mı Eren tam değer ben bu usulündeki anfa da ihtiyacı yok. Bir şeyin yaz ihtiyacı yok. Sizin bu yazınızdaki şey anlatıp he, bu çok güzel. Yani size yazayım, o el böyle istes bunun nomini yani karıştırmayalım. Geçin af bir dizayn değil, model kurum değil yani. Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyorsunuz? Olağanüstü bir öyle öğrendi idari grubun anayasa bundan Mehmet Akif olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal kalk bittikten sonra bu düzenlemeler kendiliğinden yürürlükten kalkar. Biz hala anayasanın B Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına bir uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunların uygulamaya devam ediyoruz. Hele hele yani K K konuştuğu pek çok şey var. Bir cümle ram devlet suçluyu da suçluyu da mağduru da sizi yazınızda olduğu gibi ayırt etmekle, tefrik etmekle mükelleftir. Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarım var. Şu an Mahkeme Başkanlığı Emniyet Müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir aslında. Aslında rücudur. Ki hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir, bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. E, FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediklerimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimeden ötürü çok farklı noktalara çekiliyor. Diyoruz ki ben yazıda bir eğer şu pozisyonu yaşamış birisinden de siz siz sizi sizin yazınızın amamanı bile etmezler. Biz terör örgütü üyeleri raf değil kodusal özgürlükle ya da buna da valide olmuş terör örgütünün ayzını aylanır aynı aman aylar leje ki devre avlardır aleme dair bir devletler zamanı başlıyoruz on sekiz yaşındadır. Suçluyu ve suçsuzluğu da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyük yürek erdemidir. Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var, mesela yüz üç var. Hani konuşurken hep ee, tedirgin oluyoruz. Niye? Ya kişi on dört yaşında bir bayan oluyor, evleniyor, kız çocuk gelecekti burada. Bakın çok hassas. Ben bunu sorun var mesela. Ama merak sakın kodasından var. İzade edeceğiz. Ya benim askerim var, zalim. Üç tane çocuğu var. Çocuk berber. E sekiz yıl cezaevinde, karısı dışarıda, makanı yok, edeni yok. Ben diyor kocamı seviyorum ya, bana bıraksınlar kadar mahkum. Ya biz bunu D K'larda sorduğumuz zaman on dört yaşında kızın evlenmesini mi savunuyorsunuz? Değil. Ama bu olmuş. on dört yaşında kız evlenmiş. Ya buna ya mesela bak bu kadar mahkumluğun harbi her uğraşta bir yıl biraz öyle evde var.
Bunu, bunu bize üç sene önce anlattı hukukçular olarak. Ya yemediğimiz dayak kalmadı. Kokmuş oldu, baskı oldu. Şimdi uyuşturucu ile ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan bu uyuşturucu iman edenler tacirleri çıksın. Asla katla tella ya ben Yeşilay'da yabancı herif yok kayarı çevre dair aynı şekilde yerinde adam evde şu diyor var. Karısı adamızla yapıyor. Yeri hem düşer diyen gene aynı noktaya geliyoruz. Diyorlar ki ya nasıl hayırda çok kolay. Ya dirayet kurarsınız dider tek tek bakar baldıra bakar. Baldır kim ondur dışına kız. Ya senin kocan sekiz yıldır cezaevinde ne diyorsun? Ya üç çocuğumla ben açım bırakın elimi erkeğimi dese siz artık bunun cezaevinde mi tutacaksınız? Ama yasa tutuyor. A Ceza Mahkemesi Başkanı'nın elimiz kolumuz bağlı on sekiz yıl veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz de istinaf oluyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yerel mahkeme dava atı. Kesinleşmiş karar. De adam içeride içine kadın dışarıda çocuğuna kalır. Birçok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay izliyormuş. Demek ki aile sadece bana yazan Twitter'dan ben isim isim biliyorum yani ama le bu düzenleme içine getiremedik olan diye alabilir misal olur. Yani şimdi biz Cem kardeşim de ben de buradan bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir taslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Biz Türkiye'de ne imar affı, ne çevre affı, ne bilmem ne değil hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek bu devletlerinde af elli yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir otuz yılda kırk yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa İmar affından dolayı da işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığını. Herkes diyor ki nasıl ben buraya bir eklenti yapayım, bir af çıkacak, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Yani öngörücü bir, bir kişisel kanaatim ise de, özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka. Yargılamada biz çok rastladık buna. on dört yaşında on beş yaşında bir devlet bir karar verecek Mehmet Akif. Ha, çocuk sözleşmesine göre, Uluslararası Çocuk Sözleşmesi'ne göre on sekiz yaşın altında herkes çocuk. Ha, uluslararası hukukta böyle de biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın doksanıncı maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce uygulanır. Ama dezar kırıldı onlara sözleşmesi o ama uluslararası sözleşmeye aykırı olarak bir medeni kanununda on altı yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla on altı yaşındaki mahkeme e, kararıyla on yedi yaşındaki ailesinin rızasıyla evlendiriyorum. E şimdi bu olursa bu tür saçmalıklara rezervasyon on beş yaş ayrı, on beş yaş ayrımı var. Şimdi on sekiz yaşın altındaki çocuk diye hiçbirimizin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız on sekiz yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. on dört yaşında evlendiğiniz biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi ona legaller bu şekilde kurar, kimisi tecavüz eder. Ha, soktum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için on sekiz yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım. Doğru. Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat. Bu iş suçları bunlara layık olmamalı.
Ben kişisel kanaatim yani baktığımız zaman hani burada vaka var, hani M H P'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var, kişisel olarak ben öyle. Neyi yapmak lazım? Bir, her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki koşullar, bakın kan ağlıyor cezaevleri. Gardiyanları kan ağlıyor, cezaevleri müdürleri kan ağlıyor, infaz savcıları kan ağlıyor, infaz yargıçları kan ağlıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. E, demin bahsettiğim şeyde bakın iki yüz doksan bin kişi cezaevinde. E, şu anki miktar yani yatacak yer sayısı iki yüz on bir bin cezaevi kapasitesi. Ancak bu ranzalar ikili usulü yaptığı için iki yüz on bir bin. Aslında Türkiye'de yüz elli yüz altmış bin civarında yatacak öğren işi, işi şöyle hakkı sözü e, konuyla ilgili de e, şu bahsettiğimiz mesele şu önce Sayın Fethi Yıldız M H P Genel Başkan Yardımcısı bir mesaj göndermiş.